Börek çorbası. Böreği için 2 su bardağı un, tuz, su. İçi için 200 gram kıyma, 1 soğan, tuz, karabiber, sıvı yağ. Çorbası için 300 gram et, 1 su bardağı nohut, nane, karabiber, tuz. Hazırlanışı. Böreği için un, tuz ve su ile bir hamur hazırlayın. Kıymanın içine soğanı rendeleyin. Tuz, karabiber ve biraz sıvı yağ ilave ederek yumuşak bir kıvama getirin. Hamuru mantı hamuru gibi açıp üzerine kıymalı harcı her yerine gelecek şekilde sürün. Daha sonra rulo yapıp hamuru iyice inceltin. Hamuru bıçakla küp şeklinde kesin. Daha sonra ya uçlarından kapatarak ya da yan çevirip üzerine bastırarak inceltin. Tencerede et ve nohutu birlikte haşlayın. Üzerine börekleri ekleyin. Bu arada süzme yoğurdu iyice çırpın. Çorbanın suyundan ekleyerek ılıtın. Daha sonra kesilmeden çorbaya yoğurdu ekleyin. Suyunu ve tuzunu ayarlayın. Servis sırasında kırmızı biber ve nane eklenmiş kızartılmış tereyağı ekleyerek sıcak servis yapın. Eti, hamuru, nohutu içinde olan çorba değil tam bir ana yemek.